Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 2 Şubat günü La Liga 22. hafta mücadelesinde Elche Almeria'yı ağırlayacak evinde. Ligin iki yeni ekibi, iki alt sıraların kurtulmaya çalışan ekipleri 15. ve 17. sıradalar. Almeria 15. Elche 17. sırada. Açıkçası bu maçta iki takımın da ben korkmadan oynayacağını düşünüyorum. Yani iki takımın da tamam puana ihtiyacı var ama iki takım da birbirinden korkmayacaktır ve bu nedenle kendi futbollarını oynayacaklar ve baktığımız zaman aslında onlar bu iki takım da kendilerine denk takımlarla oynadıkları zaman aslında atağa düşünen takımlar ama sıkıntıları yani savunma kısmındaydı işin. Yani çok fazla gol yediler. 40 gol yemiş Almeria, 32 gol yemiş Elche ve bu nedenle bu maçta da bu iki takımın da golü bulacağını düşünüyorum. Yani iki takımın savunmalarındaki eksiklikler ve iki takımın da aslında korkmadan oynayacak olması, iki takımın da hücumu düşünerek oynayacak olması bu maçta beni karşılıklı gol var bahsine itiyor. O yüzden bence taraf bahsinden kaçıp direkt karşılıklı gol var oynamak en mantıklısı.